Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. Bebeğini kullanacağız. Şiş numaram da 2,5 numara. 3 ya da 3,5 numarada kullanabilirsiniz. Evet, modelimizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmeklerimizi çıkarmakla başlayacağız tabii ki. Parmağıma şu şekilde ipi doluyorum. Buradan geçiriyorum ve şu şekilde atarak ilmek çıkarıyorum. Model 4 ve katlarından oluşuyor. Artı kenar kısımlar için de 2 tane ilmek çıkaracağım. Yani şu 4 tane bir model yapıyor arkadaşlar. Ona göre ilmek çıkarmamız gerekecek. Ben şimdi modeli anlatabilecek kadar ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız tabii ki ona göre ilmek sayınızı belirlemeniz gerekecek. Ben şöyle 4 model üzerinden anlatım yapacağım. Ona göre de ilmek çıkaracağım. Bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Evet. Şöyle 4 model üzerinden dediğim gibi anlatım yapacağım. 2 tane de kenarı için ilmek çıkarmış oldum. Yine şöyle ilmeklerimi çıkardıktan sonra ben her zaman yapıyorum bunu. Şöyle ilk baştaki ilmeğimin gevşememesi için buraya bir tane düğüm atıyorum. Şu fazlalık ipimi de şuradan alayım, beni engellemesin. Evet. Modeli kurmadan bir sıra şöyle ters örgü öreceğim. Normalde baştakini örmüyoruz ama ilk sıra olduğu için örüyorum. Bu şekilde ters olarak bu sıramı öreceğim. Daha sonra model kurulumuna geçeceğiz. Şöyle burayı biraz hızlı geçiyorum. Zaten ters örgü ördüğüm için burayı hızlı geçiyorum.
Evet, bu sıramızı bitirdik. Şimdi modeli kuracağız. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki ilmeğime şöyle şişimi geçirdim. Bakın şöyle bir iki kere doluyorum. Ondan sonra çıkarıyorum. Sıradakine geçtim. Yine bakın şöyle iki kez doladım. Yani arttırma yapıyoruz ama aslında arttırma olmayacak. Diğer sırada modelde göreceksiniz bunun ne işe yaradığını. Şöyle iki kere doladım, yine çıkardım. Bu sıramızda bu şekilde iki kez dolayacağız, çıkaracağız. Bakın yine iki kere doluyorum. Devam ediyorum. Evet, pardon arkadaşlar, kenardakini tek olarak örüyorduk. Şu kenarları tek olarak ördük. Şimdi bakın devam edeceğim. Birinciyi örmeden aldım. Bakın burada arttırma yapmıştık. Şimdi şöyle ilmeklerimi açıyorum. Bakın şu şekilde açtım. 2, 3, 4 tane ilmeğimi bu şekilde açtım ve uzamış oldu bu şekilde ilmeklerim. Tekrar yine aynı şişime geçiriyorum ilmeklerimi. Şöyle geçirdim. Şu ipimi öne atıyorum. Bakın bu açmış olduğum 4 ilmeğin arasından şuradan şişimi geçirdim, ördüm. Daha sonra 4 ilmeğin içinden şişimi geçirdim, ördüm, 2 oldu. Bakın tekrar buradan ördüm, 3 oldu. Yine bu 4 ilmeğin arasından ördüm, 4 oldu. Şimdi burayı çıkarabilirim. Burası zaten 4 oldu. Çıkardık. Sıradakine geçiyorum. İlmeğimi açtım. Bakın 1, 2, 3, 4. Hepsini şöyle şişime tekrardan aldım. Bakın şu aradan Şöyle ördüm. Şöyle yapalım. Ördüm. Daha sonra 4 ilmeğimin içinden geçiyorum ve ikinciyi ördüm. Tekrar şu aradan üçüncüyü ördüm. Şu yine bakın 4 ilmeğimin içinden geçiyorum. Dördüncü ilmeğimi çıkarıyorum. Burayı artık çıkarabilirim. Burası 4 oldu. Çıkardım. Bakın şöyle bir görüntümüz oluşacak. Şimdi burayı bitirelim. Daha net göreceksiniz. 2, 3, yine 4 taneyi çıkardım. Şişime geçirdim. Bakın yine şu aradan ilmeğimi çıkardım. Daha sonra tekrar bakın şu 4 ilmeğin içinden geçiriyorum. Tekrar şöyle çıkardım, 2 oldu. Bakın yine bu sefer buradan aradan yani 3 oldu. Tekrar ilmeklerimin içinden geçiriyorum, 4 oldu. Burayı çıkarıyoruz. Sıradakini geçtim. 3 ve 4. Bakın yine bu aradan geçirdim. Birinci ilmeğimi aldım. İkinciyi ilmeklerimin içinden çıkarıyorum. 2 oldu. Buradan geçiriyorum. 3 oldu. Yine ilmeklerimin içinden geçiriyorum. 4 oldu ve çıkardım burayı. Bu şekilde. Kenardakini tek örüyoruz. Bakın şöyle bir görüntü elde edeceğiz. Model ortaya çıkmaya başladı. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi şöyle arkaya attım. Bu sıramızı şöyle düz bir şekilde öreceğiz. Sıradaki ilmeklerime geçiyorum. Devam ediyorum. Yine sıradaki ilmeklerimi örüyorum. Kenardakini de, kenardaki tek olan ilmeğimi de ördüm. Bakın ilk sıramız bu şekilde belirginleşti model. Şimdi devam ediyorum tekrar. Bu sıramızda yine en baştakini örmeden aldım. Ters bir şekilde hiçbir işlem yapmadan devam ediyoruz. Yine burası ters örgü olduğu için hızlı geçiyorum bu kısmı.
Evet, bakın modelimiz bu şekilde 4 sıradan oluşuyor arkadaşlar. Model ortaya çıktı. Şimdi yine ne yapıyoruz? İlk sırada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Evet, devam ediyoruz. İlkini yine örmeden alıyorum. Bakın sıradaki ilmeğe geçince yine aynı işlem. 2 kere doluyorum, çıkarıyorum. 2 kere doluyorum, çıkarıyorum. Tekrar modeli yeniden kurmaya başlıyoruz bu şekilde. Model dediğim gibi 4 sıradan oluşuyor. Kenara geldim. Kenar ilmeğimi bu şekilde sadece örüyorum. Bakın model dediğim gibi bu şekilde. Şimdi tekrar yine modelin kurulumunu göstereyim size. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Bakın ilkini yine örmeden alıyoruz. Daha sonra ilmeklerimi açıyorum bu şekilde. 2, 3 ve 4. Bakın şöyle ilmeklerimi açtım. Tekrar aynı şişime geçiriyorum ilmeklerimi. Şöyle tekrar şişime geçirdim. İpimi de öne alıyorum. Şimdi bakın açmış olduğum ilmeklerimi şu aradan geçiyorum. Ördüm 1. Bu sefer 4 ilmeğimin içinden geçiyorum. 2. Tekrar bu aradan geçiyorum. 3. Tekrar ilmeklerimin içinden geçiyorum. 4. Burası 4 olduğu için burayı çıkarabilirim artık. Bu şekilde. Bir tane daha göstereyim size. 1, 2, 3. Şöyle dördüncü ilmeğimi de açtım. Tekrar ilmeklerimi şişime geçirdim. Bakın şu aradan Önce bir ilmeklerimin içinden geçiyorum. 2, bu aradan geçiyorum. 3, ilmeklerimin içinden geçtim tekrar ve 4. Yine 4 ilmeğimi çıkardım. Burayı çıkarıyorum. Bakın şu şekilde dediğim gibi tekrar, şimdi burada anlaşılmıyor. Tekrar sıramızı yeniden devam ettiriyoruz. Model bundan ibaret, daha fazla devam etmeme gerek yok. Ben kamera arkasında büyük bir parçada denedim, onu göstereyim size. Bu da kamera arkasında denemiş olduğum büyük parça modelimiz bu şekilde. Çok şık bir model. Bence bu renkte de gayet güzel oldu. Bakın şöyle yandan daha da hoş duruyor modelimiz. Şöyle arka kısmını da göstereyim size. Arka kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu modeli nerelerde kullanabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Daha ince yazlık iplerle denerseniz modeli bence yazlık örgülerinizde de kullanabilirsiniz. Bu modelden çok güzel anne yeleği olur, çocuk süveteri, hırkası örebilirsiniz. Gayet kullanışlı bir model. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.